Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis mi nefis portakallı anne kurabiyesi tarifim var. Dilerseniz yapımına başlayalım. 2 adet yumurtam var. Birinin sarısı üzerine sürülecek. Onu kenara aldım. Yumurtamı ilave ediyorum. Ve 1 su bardağı toz şekerim var. Yumurta ve şekeri güzelce çırpalım. Yumurta ve şekerimi çırptıktan sonra üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Yağımı boşalttıktan sonra üzerine süreceğim yumurtanın üzeri kurumasın diye yağlı bardağımı onun üzerine kapattım. Ve 1 çay bardağı yoğurdum var. Bunları güzelce çırpalım. Çırptıktan sonra üzerine 1 adet portakal rendesi ilave ediyorum. Daha sonra 2 su bardağı unum var. Öncelikle 2 su bardağı olarak ilave ediyorum. Toplamda 5 su bardağı un kullandım. Üzerine bir paket kabartma tozu ilave ettim. Bir adet portakal suyum var. Bir adet portakalın suyunu ilave ediyorum. Tarifimi beğendiyseniz videomu beğenip kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Şimdi elimle yoğurmaya başlıyorum. Toplamda 5 su bardağı olacak şekilde unumu azar azar ilave ediyorum. Ve bir paket vanilin ilave ediyorum.
Hamurumu yoğurup geliyorum. Evet, hamurumu topladım. Bu şekilde ele pek yapışmayan bir kıvamı oldu. Ama çok da sert yapmayın lütfen. Şimdi elimi yağlayıp şekil vermeye başlıyorum. Tepsime yağlı kağıdımı serdim. Ceviz büyüklüğünde bezeler alıp şekil verelim. Şimdi yumurta sürme işlemine geçiyorum. Kurabiyelerimin üzerlerine güzelce yumurtamı sürüyorum. Normalde anne kurabiyesinin üzerine toz şeker sürülür. Ama ben bu sefer değişiklik yapıp ceviz içi serpmeyi düşündüm. Ama siz toz şeker de kullanabilirsiniz. Kurabiyelerimin üzerlerine ceviz serpiyorum. Kurabiyelerim hazır. Şimdi fırına gönderebilirim. 21 adet kurabiyem oldu. 185 derecelik fırında 25 dakika pişirelim. Evet, kurabiyelerim pişti. Son hali bu şekilde. Nefis mi nefis, kolay ve en lezzetli kurabiye anne kurabiyesi bence. Şöyle göstereyim yakından. Üzeri nar gibi kızardı. İçi de bu şekilde. O kadar güzel portakal kokuyor ki anlatamam. Herkese afiyet olsun.